Bolero on Tarzan.
Nedir bu?
Bir dönem sinemanın en özel yıldızıydı Bo Derek.
Doğrusu kim olduğunu, ne yaptığını bilmiyordum.
elli altı yaşındaki güzel oyuncu bugün Avrupa'dan Asya'ya yüzerek geçti.
Merhaba. I finished. I didn't qualify, but I finished. <laughs>
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan birinci yılında beş yüz amatör ve profesyonel yüzücü Eceabat'ta buluştu. En özel misafir Bo Derek'ti.
I'm very excited to be here. I wish you had better weather. It was better <laughs> yesterday. I just want to finish.
Are you ready?
No.
No.
<laughs> No.
İş adamı Sadettin Saran da yarışa katıldı.
Çanakkale'ye geçeceğiz. otuz Ağustos bugün çok önemli bir gün Türkiye için. Benim için de ayrıca doğum günüm. Bugün ilk defa bir yüzeceğiz.
otuz Ağustos'un yıl dönümünde Çanakkale'deyiz yüzme yarışlarında. Az önce Eceabat'tan yarışın startı verildi ve beş yüz amatör ve profesyonel yüzücü şimdi Eceabat'tan Çanakkale'ye doğru kulaç atıyor. altı kilometrelik zorlu yarışta artık sona gelindi. Birkaç yüz metre kaldı varışa. Bu zorlu parkuru başarıyla geçenler birazdan kıyıya çıkacak. Kaç yaşındasınız?
on altı.
Peki nasıldı?
E, valla çok zordu. E, ama geçen sene daha fazla dalga vardı. Şimdi daha hani e, durgun deniz.
Kaç yaşındasınız?
kırk dokuz.
Maşallah. Nasıl geçti yarış?
İyi geçti. Bu benim ikinci yarışım. Bir de iki sene önce girmiştim. Şartlar daha iyiydi. Su daha sakindi. Bayağı rüzgarlı bir gündü bugün.
Bazıları için tek engel dalgaydı.
Bugün buradayız. Ee, dediğim gibi su çok <laughs> engelliydi.
Nasıl geçti? Bayağı bir rüzgar var çünkü.
Çok dalga vardı. Hatta ilk iki üç yüz metrede e, çıkmayı düşündüm. Ama e, biraz direndim, biraz direndim. Nihayetinde bitirdik.
Ve Sadettin Saran da göründü.
Bayağı bir sürüklendim. Orada bir daldım. Biraz fazla yüzdüm işte. Bu Fenerbahçe'yi düşüne düşüne biraz fazla yüzdük ama telafi ettik. <laughs>
Gözler Bo Derek'i aradı. Yarış bittikten çok sonra ulaştı kıyıya.
It was so difficult. I, I wanted to get out so many times. I was gonna go, oh, like this. I love Turkey. I've been here many times. I have friends all over in Bodrum and Istanbul. And uh, I love coming here. So that's why this is my first open water swim.
Çanakkale Boğazı oyuncuyu çok zorlamıştı.
And all, everyone in the boat said, go, you can do it, you can do it. Hello, hello, hello.
Hello.